Rasyonel sayılarda çıkarma işleminde sonucu tahmin etmek. A. Kesiri kesir sıfıra, yarıma ve bütüne yakınlıklarına göre yazılır. B. Gerçek değer yerine yazılan yakın değerler çıkarılır. Örnek bir. Aşağıdaki kesirler arasında verilmiş olan çıkarma işlemlerinde sonucu tahmin ediniz. Şimdi beş tam bir bölü sekizi beş artı bir bölü sekiz şeklinde yazarım. Eksi, burada parantez içinde yazacağım. üç artı dört bölü beşi de yazdım. Şimdi bir bölü sekiz sıfıra yakın. Sıfıra yakın olduğu için ben buraya sıfır yazacağım. dört bölü beş bütüne yakın. Bütüne yakın olduğu için de bir yazacağım. Yani dört bölü beş eşittir. dört bölü beş, beş bölü beşe yakın. beş bölü beş de bir eder. Onun yerine ne yazacağım? bir yazacağım. Şimdi beş artı, şuradan itibaren yazıyorum. beş artı sıfır eksi üç artı bir diye yazıyorum. beş eksi üç bir daha dört. beşten dördü çıkarırsam eşittir bir diye belirtiyorum buraya. B şıkkı beş tamı yazdım. iki bölü yediyi yazdım ve altı bölü dokuzu yazdım. Eşittir. iki bölü yedi sıfıra yakın sıfır yazacağım yerine. altı bölü dokuz yarıma yakın. Buraya da bir bölü iki diye yazacağım. Yani dört buçuk oluyor burada. Yarıma yakın. beş artı sıfır artı bir bölü iki. Bunu da beş artı bir bölü iki şeklinde yazarsam burası beş tam bir bölü iki olur. Üst tarafta neden yarıma yakın onu da göstereyim. Şimdi burası dokuzun yarısı dört buçuk bölü dokuz. Sonra beş bölü dokuz. Şöyle burayı da belirtirsem burası dört bölü dokuz eder. Sonra burası altı bölü dokuz, yedi bölü dokuz, sekiz bölü dokuz, dokuz bölü dokuz. Şimdi altı bölü dokuz şöyle işaretliyorum yerini. Yarım da şurası, yarıma bir buçuk birim.
Bütüne ise şöyle alırsam bir, iki, üç birim. Öyleyse altı bölü dokuz yarıma daha yakındır. Yani burada bilmediğimiz zaman yakın uzak kavramlarını böyle yapabiliriz. C şıkkı dokuz artı dört bölü beş eksi üç artı bir bölü altı eşittir diyorum. dört bölü beş bütüne yakın bir yazacağım. Yani beş bölü beş olduğu için bütün bir yazacağım. bir bölü altı sıfıra yakın olduğu için sıfır yazacağım yerinde. Yazıyorum. dokuz artı bir eksi üç artı sıfır eşittir. on eksi üç o da eşittir yedi şeklinde yazıyorum. on dört artı beş bölü altı eksi üç artı iki bölü dokuz. O da eşittir. Şimdi beş bölü altı, altı bölü altı eşittir bire yakın. Yani bütüne yakın. iki bölü dokuz sıfıra yakın. on dört artı bir eksi üç artı sıfır şeklinde yazarsam burası on beş eksi üç olur. O da eşittir. on beşten üçü çıkarırsam on iki. E şıkkı on beş artı üç bölü yirmi sekiz eksi iki artı otuz beş bölü otuz altı. üç bölü yirmi sekiz sıfıra yakın. Onun yerine sıfır yazacağım. otuz beş bölü otuz altı, otuz altı bölü otuz altıya yakın. O da eşittir bir yapar. Yani bütüne yakın. on beş artı sıfır eksi iki artı bir. O da eşittir. on beş eksi üç olur. on beşten üçü çıkarırsam on iki. F şıkkı on yedi tam otuz beş bölü otuz altı eksi sekiz tam kırk dokuz bölü elli. Şimdi on yedi tamı yazdım. Artı otuz beş bölü otuz altı. Normalde üstünde de yapabiliriz. Hatta şöyle bir deneyelim. otuz beş bölü otuz altı. otuz altı bölü otuz altıya yakın. Yani bütüne yakın. Buraya bir yazıyorum. kırk dokuz bölü elli. elli bölü elli bütüne yakın. Buraya da bir yazıyorum. on yedi artı bir eksi sekiz artı bir eşittir. on sekiz eksi sekiz eksi dokuz yapar burası. Özür dilerim, artı dokuz. on sekiz eksi dokuz o da eşittir dokuz olur.
Şimdi otuz beş artı on bir bölü yirmi üç eksi yirmi beş artı kırk üç bölü seksen dört. on bir bölü yirmi üç yarıma yakın. Buraya bir bölü iki. kırk üç bölü seksen dört bu da yarıma yakın. Buraya da bir bölü iki. seksen dördün yarısı kırk ikidir. kırk iki bölü seksen dörtten büyük kırk üç bölü seksen dört büyük ama yarıma yakın. on bir bölü yirmi üç, on bir buçuk bölü yirmi üçe yakın. Ondan küçük ama yarıma yakın. Öyleyse şöyle yazıyorum. on bir artı bir bölü iki eksi yirmi beş eksi bir bölü iki o da eşittir. Şimdi on, on birden yirmi beşi çıkarırsam ne kalır? Özür dilerim, yanlış yazdım. Burası otuz beş olacak. Evet. Burası otuz beş olacak. otuz beşten yirmi beşi çıkarırsam on artı bir bölü iki eksi bir bölü iki. Bunlar da sıfır olur. Eşittir on. kırk dokuz artı iki bölü yetmiş sekiz eksi yirmi sekiz artı üç bölü doksan sekiz. Şimdi burada kırk dokuzu yazdım. Artı iki bölü yetmiş sekiz yerine sıfır yazıyorum. Eksi yirmi sekizi yazdım. üç bölü doksan sekiz yerine de sıfır yazdım. Eşittir kırk dokuz eksi yirmi sekiz. dokuzdan sekiz çıkarsa bir, dörtten iki çıkarsa iki. Burada şöyle ifade edebilirim. Burası sıfır, burası da sıfır olacak diye. Yani iki bölü yetmiş sekiz yerine sıfır, üç bölü doksan sekiz yerine sıfır yazacağım. K şıkkı on sekiz artı beş bölü on iki eksi altı artı dokuz bölü on dokuz. on sekizi yazdım. Artı beş bölü on iki yarım demektir. altı bölü on iki yarısı yarım demektir. Öyleyse bir bölü iki yazacağım. Şöyle üst tarafına bir bölü iki diye yazayım. dokuz bölü on dokuz burası da yarım demektir. Buraya da bir bölü iki yazıyorum. Eksi altı artı bir bölü iki eşittir on sekiz artı bir bölü iki eksi altı eksi bir bölü iki.
Şimdi burada şuna dikkat etmemiz lazım. Buradaki eksi parantezin içindeki terimlerin hepsinin işaretlerini değiştirir. Altının işareti yazılmamış artıdır, eksi olur. bir bölü ikinin işareti artıdır, eksi olur. Şimdi buna göre on sekizden altıyı çıkarırsam on iki artı bir bölü iki eksi bir bölü iki olur. Şunlar birbirini götürürse burası on iki kalır. yirmi dört artı, şöyle biraz bu taraftan başlıyorum. on dört bölü on beş eksi on altı artı yirmi yedi bölü yirmi sekiz eşittir diyorum. Burası on beş bölü on beşe yakın, yani bütüne yakın on dört bölü on beş, bir yazacağım buraya. yirmi yedi bölü yirmi sekiz de bütüne yakın, buraya da bir yazacağım. Şimdi buradan yirmi dört, hatta parantez açmayalım orada. yirmi dört artı bir eksi on altı artı bir. O da eşittir yirmi beş eksi on altı bir daha on yedi. yirmi yediden yirmi beşten on yediyi çıkarırsak on beşten yedi çıkarsa sekiz kalır. otuz iki artı bir bölü yirmi dokuz. bir bölü yirmi dokuz sıfıra eşit. yirmi beş artı iki bölü kırk yedi. Şimdi bir bölü yirmi dokuz sıfır, iki bölü kırk yedi de sıfır. Onların yerine otuz iki artı sıfır eksi yirmi beş artı sıfır, o da eşittir. otuz iki eksi yirmi beş, on ikiden beş çıkarsa yedi kalır. on altıyı yazdım. Artı on dört bölü yirmi dokuz. E, yarısı, öyleyse buraya bir bölü iki yazacağım. kırk iki bölü seksen beş, bu da yarı, burası da bir bölü iki. Ee, eksi on altı artı kırk iki bölü seksen beş. on altı artı bir bölü iki eksi on altı artı bir bölü iki. Evet. Yani normalde aslında işlem yapmadan da yapabilirdik bunu. Neyse yazıyoruz. on altı artı bir bölü iki eksi on altı eksi bir bölü iki. Şimdi şu on altı ile on altı götürür. Şunlar da birbirini götürür. sıfır olur burası. Şu şekilde. Esnada baştan itibaren bunu biz e, sıfıra eşitleyebilirdik.
O şıkkı on artı dört bölü beş, dört bölü beş yerine bir yazacağım bütüne yakın, eksi on altı artı yedi bölü sekiz, yedi bölü sekiz yerine de e, bütüne yakın olduğu için bir yazacağım. Şimdi on artı bir eksi on altı artı bir, on bir eksi on yedi eksi altı kalır. on yediden on biri çıkarırsak eksi altı kalır. otuz altı artı bir bölü yirmi yedi, bir bölü yirmi yedi yerine sıfır yazacağım. Eksi on artı iki bölü on dokuz, iki bölü on dokuz yerine de sıfır yazacağım. Sıfıra yakın çünkü. otuz altı artı sıfır eksi on artı sıfır. otuz altı eksi on eşittir yirmi altı olur. altı artı elli dört bölü elli beş, elli beş bölü elli beş eşittir bire eşit. Bütüne eşit. Yani elli dört bölü elli beş bütüne yakın. Öyleyse ben buraya bir yazacağım. kırk dokuz bölü elli de bütüne yakın. Ona da bir yazacağım. altı artı bir eksi iki artı bir. yedi eksi üç o da eşittir dört. on dokuz artı on yedi bölü on sekiz bütüne yakın bir yazacağım. otuz dokuz bölü kırk bir bütüne yakın bir yazacağım. on dokuz artı bir eksi on altı artı bir. yirmi eksi on yedi o da eşittir üç olur. Sevgili öğrenciler, rasyonel sayılarda sonucu tahmin etme ile ilgili konuları anlattık. Burada dikkat etmemiz gerekli olan konu şu: bir, bir kesrin sıfıra, yarıma ve bütüne yakın olduğunu bilebilmek. Bu konuyu anlatmaya çalıştım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.